Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Haftanın ikinci videosunda da beraberiz. İlk videomuzu dün akşam çektik. Kanalımızda var. Açıklamalara ücretsiz Telegram adresini bıraktım. Burada bakın dünkü videomuz Sasa Ektaş Gesan'ı çekmişiz. Ee, analizlerin nasıl anlaşılması gerektiğinin, ne dedik ne olduğunu, sizin nasıl faydalanmanız gerektiği ve öğretici bilgiler var. Burada veya herhangi bir yerde hiçbir zaman hisse vesaire sakın yazmıyorum. Yazanlara da aldırmayın zaten. Ee, eninde sonunda orada birikiminize yazık olur. Şunu tekrarlıyorum arkadaşlar, yorumlara yatırım tavsiyesi içeren yorumlar otomatik olarak kaldırılıyor. Başka kimsenin görüp bunlardan etkilenmemesi için zaten yasak. Ee, bana yazmayın. Benim zaten ihtiyacım yok. Ben bunu sizler için analiz ediyorum. Şimdi T H'den başlayalım. Ondan sonra ne diyeceğiz? Yazmışız. Ereğli Türk Telekom diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle fon analizi kısmından başlayalım. <clears throat> Şimdi bakın dün izlediğim şöyle bir hata yapılıyor genel olarak. Ee, sadece kendi hisselerini izliyor insanlar ama bu işi öğrenmek istiyorsanız bu hepsini izlemeniz lazım. Yani burada biz e, farklı görünümleri, karşılaştırmaları, neyin nasıl olduğunu burada anlatıyoruz. O yüzden o hatayı yapanlar e, bir hissede takılıp kalıyor genelde ve de e, uzun vadede kar edemiyor maalesef. O yüzden ben hepsini izlemenizi tavsiye ederim. Benim ben zaten bunları ezbere biliyorum. Ben sizler için anlatıyorum. Mesela dünkü videoyu açıp izleyin. Bu fon analizi kısmını mesela Türk Hava Yolları'nınki ile karşılaştırın. Ne dedik? iki yüz otuz beş fon inceliyoruz şu an, en büyüklerini, en içinde en fazla para olanları yani aynı zamanda. E şimdi burada iki yüz otuz beş fondan bakın doksan dokuz fon e, yarısı Türk Hava Yolları'nı bünyesinde barındırıyor. Bunların içinden de ilk on fon, bunların bazıları tematik olduğu için yüzde ondan fazla tutabiliyor ama ilk on fondaki rakamlar yüzde dokuz buçuk onuncu fon bile, bunlar çok çok iyi arkadaşlar. Aşağı geldiğimde ağırlık ortalaması, yani doksan dokuz fonun hepsinin işte biri yüzde iki, biri yüzde on tutuyor vesaire, hepsinin ortalaması yüzde beş nokta seksen sekizmiş. Bu ortalamalarda yüksek arkadaşlar. Puan da elli sekiz burada geçmiş. Mesela dün e, çok Hektaş soranlar vardı. Hektaş'ı incelediğimizde e, burada on tane falan fon vardı yanlış hatırlamıyorsam. Burada ilk fon hariç yüzde bir bile tutmuyorlardı. E, şuralar ağırlık ortalaması yüzde bir küsürlerdeydi. E, şimdi karşılaştırın bu ikisini. Hangisinde daha çok para var, hangisinde daha çok beklenti var? E, yorumu siz yapın arkadaşlar. Hangisinde daha çok temel olduğunu yorumunu siz yapın. Şimdi bir de şuna bakacağım. <clears throat> Aralık verileri geliyor. Bu hafta içi tamamlanacak tabi. Ama şöyle bir geçmiş verilere bakalım, Kasım verilerine. Ekim'den Kasım'a ne olmuş? sekiz fon Türk Hava Yolları'nı elinden çıkarmış. yüz fon içinde bence çok önemli değil. Ee, Ekim'den Kasım'a altı otuz sekizden ortalama beş nokta seksen sekize düşmüş. Yani ufak hareketlerde ne olmuş? Realize, e, yapmışlar biraz. Ama bu tamamen çıkışı göstermez. Yani yüzde beş seksen sekiz de çok büyük bir rakam. Şöyle düşünün. Tüm fonlar yüzde yüz kapasitesinden yüzde altmış civarını ortalama olarak kullanıyor hala. Bu yorumunu yapabilirsiniz. Şimdi gelelim teknik tarafa. Her sene tabi seviyelerimiz fiyatlara ekleyerek güncelleniyor. Daha güncel kalması, etkili olması için. Şimdi burada o yüzden yeni seviyelere bakacağız. Onu da size göstereceğim. Açalım şöyle. Şimdi Türk Hava Yolları'nda bir sonlanmak isteyen bir düşüş trendi var. Bundan daha önce bahsetmiştik ve iki yüz doksan bir seviyesini vermiştik arkadaşlar. Onu tekrar işaretleyelim. Bunun üzerinde kalıcı olamıyordu sadece. Ne demiştik? Yani düşse bile Türk Hava Yolları'nda öyle yokuş aşağı freni patlak bir düşüş, panik yaratacak bir düşüş içinde bu kadar beklenti varken söz konusu değildir dedik. Ki zaten o zikzaklarla ne yaptı? Devam etti. Şimdi güncelleyelim. bir. iki yüz seksen iki üzerinde olduğu sürece bu grafikte ben sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. Bu bölge çok önemli. Burası karar bölgesi. Burada dip veya zirveler oluşur. Eğer burada bir dip oluşuyorsa kısa vadeli hisse ilk olarak arkadaşlar üç yüz sekizlere doğru gitmek ister. Şimdi burada iki yüz doksan birden niye bahsettik? Çünkü şöyle göstereyim kısaca. iki yüz doksan bir üstü grafiğin hareket etmek isteyeceği yer üç yüz sekiz olur. Altında da arkadaşlar yine iki yüz seksen iki olur. Yani şu şekilde iki yüz doksan biri baz alabilirsin. A iki yüz seksen iki altına gelirse ne olur? Valla çok bir şey olmaz. Bence çok korkacak bir şey yok. Fakat burada yükseliş beklentisine girmeyin. Burada ne olur arkadaşlar? Yatay ve zaman kaybı olur. O yüzden iki yüz seksen iki altını bu şekilde yorumlayacaksınız. Şu an artık iki yüz doksan bir üzeri kaldığı sürece zaten e, yukarı yöne devam etmeye çalışacak arkadaşlar. İlk olarak da üç yüz sekiz direncini doğru gitmek isteyecek. Orayı geçerse daha sonra orada tekrar analizi güncelleriz. Asıl trend başlangıcı zaten üç yüz sekiz üzerinde olur. Şimdi Ereğli demişiz. Ereğli diyeceğiz. Onu inceleyelim. Fon analizi kısmı bir açılsın. Şimdi bakın Ereğli'de de tutan fon sayısı iki yüz otuz beş fon inceliyoruz dedik. yetmiş altı fon tutuyor elinde. Bu da güzel bir rakam. Bu yetmiş altının en fazla Ereğli tutan ilk onuna baktığımda tematikler hariç onuncu fon bile yüzde sekiz buçuklar. Bu da kötü rakamlar değil yani. yüzde on tutma kapasitesi varsa yüzde sekiz buçuk tutuyorsa bu beklentisi var demek. E, yetmiş altı fonun ortalaması dört nokta dört arkadaşlar. E, şöyle düşünün. Türk Hava Yolları'nda burası doksan dokuz. Bunlar biraz daha yüksek. Burası da beş nokta seksen sekizdi. Yani onun bir tık aşağısında diyebiliriz eğer karşılaştırmak gerekirse. Son aya baktığımda puanda azalış, ufak bir azalış otuz yediden otuz üçe. Ağırlık ortalamasında da dört yetmiş sekizden dört kırka düşmüş. E, fonda da yetmiş sekizden yetmiş altıya düşmüş. Şimdi bu ne demek? Burada ufak hareketlerde ne yapmış? Demek ki tutan fonlar ufak realizeler yapmış ki bu değerler aşağı doğru gelmiş hafiften. Çok büyük bir çöküş, düşüş yok. O yüzden mesela şurada kesinlikle ben size realize yaptıklarını söyleyebilirim arkadaşlar bu bölgede. Ve buralarda genellikle fonlar zaten ne yapar? Yükselişlerde yatırımcının tam tersine realizelerini yaparlar. Şimdi gelelim grafiğimize. Şunu söyleyeyim, ilk önce bir düşüş trendi var. Evet. Bir yatay kanal var asıl. Türk Hava Yolları'ndaki gibi yirmi dört altmış çok önemli. Üzerinde kaldığı sürece bu grafikte bir sıkıntı görmüyorum, korkulacak bir şey. Altına inerse ne olur? Altına inerse dediğim gibi korkulacak bir durum değil ama bunun altında yükseliş beklentisine girmeyin. Zaman kaybı yaratabilir. yirmi bir altmışa kadar sarkma riski doğurabilir. Bunun altında yirmi dört altmışta yükseliş beklenmemeli, yatırımcı beklememeli, zaman kaybetmemeli. Şimdi burada trend direncimiz yirmi altı yirmi iki.
Ve üstte de basite indirgeyerek size üç seviye verip analizi netleştireceğim. yirmi yedi altmış ile yirmi dört altmış aşağı kırılmadığı sürece ne dedik arkadaşlar? Burada bir yatay bölge oluşturmak istiyor. Yani ne demek bu? yirmi dört altmışın üzerinde yirmi altı yirmi ikiye git-, gitmek istiyor bu grafik. Burası bir direnç arada. E geçiliyorsa yirmi yedi altmışa kadar önü boş, önü açılır. Tıpkı burada olduğu gibi. Burası da bir direnç. Nasıl işliyor arkadaşlar? Geçilemiyorsa yirmi altı yirmi ikiye geri geliyor. Burada gelen yirmi altı yirmi iki geçilemiyorsa da bir aşağı yirmi dört altmışa geri geliyor. bir, iki, üç seviye kısa vadede bunları takip etmeniz size çok fayda sağlar. Son olarak ne yazmışız? Telegram'da Türk Telekom demişiz. Buna da bakalım. Burada baktığım hiçbir hisse, bazen yazanlar oluyor hisse seçimleriyle ilgili. İyi veya kötü anlamına gelmez arkadaşlar. Ben sadece inceliyorum. Karar e, tamamen sizindir. İyi veya kötü olarak yorum yapmıyorum hiçbirini. Şimdi burada da altmış dört fon var. E, bir tık daha az. Yani büyükten küçüğe sanki gitmiş gibi olduk. E, altmış dört fonun ilk on fona geldiğimde evet ilk beş güzel. E, ama şöyle dokuz ve onuncudan sonra yüzde beşin altına düşüyor. Yani ilk on fonda yüzde beşin altına düşüyorsa işte altmışlarda büyük ihtimal yüzde birler, belki altı, belki ikiler az. Yani burası biraz daha zayıf ilk iki hisseye göre, onu söyleyelim. E, ortalamaya baktığımızda hepsinin altmış dört fon yüzde üç civarı tutuyor. Yani e, ne çok iyi ne çok kötü diyebilirim. E, puanda da mesela son ay ufak realizeler olmuş. Burada birkaç aydır herhangi bir yüklü alım veya yüklü satış gelmemiş. Çok ufak satışlar var. E, o yüzden burada henüz tabii bir sonraki aya bakmak lazım. Son birkaç ayda böyle gözle görülür bir hareket açıkçası olmamış. Zaten bunu grafikte de hemen açtığımda arkadaşlar buradaki yataylıktan anlıyorum. Şimdi gelelim teknik kısma. Temelle teknik her zaman borsamızda bir olmalı. Çünkü artık hiçbiri yeterli değil tek başına. Şimdi şunu söyleyeyim. Burada da kırk dört altmış sekiz seviyesi çok önemli. Çünkü e, her altına indiğinde şöyle göstereyim size. Burada üstüne alım gelmiş. Altı, altında kalıcılık e, dikkatli olunması gereken bir yer ama burada her seferinde yukarı almışlar bunu. O yüzden önemli. Şimdi hemen hareketli ortalamanın direncin hemen altında.
Yani kırk beş altmış beş. Şimdi ne işimize yarayacak bu? Valla şunu çok net söyleyeyim arkadaşlar. kırk beş altmış beş geçilmeden bu grafikte olumlu bir şey beklemeyin. Yani kırk beş altmış beş geçilmeden burada hareket şu olur. Eğer geçemiyor bunu, üstünde kapanış yok, bilin ki buraya geri gelir kırk dört altmış sekize. O yüzden kırk beş altmış sekiz geçilmeden ben yukarı yön görmüyorum, onu söyleyeyim. Ha geçilirse ne olur? kırk yedi on üçe kadar önü açıktır arkadaşlar. Bu kadar basit. bir, iki, üç seviye kısa vadede size yön gösterecek. Ne dedik? kırk dört altmış sekiz altı dikkatli olmak lazım ama orada da hep yukarı almışlar. Yukarı almışlar diye aşağıda kalırsanız orada dikkat edin. Yani kırk dört altmış sekiz tehlikeli. kırk beş altmış beş geçilmeden de yukarı hareket falan beklemeyin. Bakın burada nasıl durmuş. Şöyle geçemediği için. Geçilirse de kırk yedi on üçe kadar önü açık arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ücretsiz Telegram kanalı adresini açıklamalara bıraktım. Öğrenmek isteyenlere faydası olacaktır. Dün de neyi çekmişiz? Sasa Ektaş Keysan'ı çekmişiz. Bugün de ne dedik? T H Y A O, Ereğli, Türk Telekom dedik arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları.